Burası Münih'te çok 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 ilginç gelen bana ve çok beğendiğim bir yapı. Münih Rezidans diye bir yapı. Beni cezbeden diyeyim size. Bütün bu etraftaki çizgiyle hani gördüğünüz şeyler boya. Aslında dümdüz beton döşenmiş ama orijinalini yapamadıkları için o tarihteki orijinalini resim olarak üzerine yapmışlar. Burası aslında bu Noel'de kurulan pazarlardan, bu sene koronadan dolayı bu pazarlar yasaklanmış. Bütün herkesin emeği boşa gidiyor. Hepsi toplanıyor şu anda. Çok çok beğendim. Özellikle şu boyama olayına. Bakın camlar yok ama camın oraya sanki varmış gibi resim çizilmiş. Ve çok hoş bir görüntü yapmış. Şöyle yakından bakarsanız bakın. Dediğim gibi dümdüz bir beton ama çizgilerle burası resim nakşedilmiş binaya, sanki orijinaline sadık kalınmış. Tabii yurt dışının en güzel yerlerinden biri de böyle tünel şeklindeki geçiş noktaları. Benim çok hoşuma giden bir durum bu. Şimdi kızımdan aldığım küçük bir bilgiyi size söyleyeyim. Aslan heykelleri dünyada neden çok yapılıyor? Çünkü aslan hükmedemediğimiz bir hayvanmış ve biz onun için de aslan heykelleriyle insanoğlu ona böyle taşlaştırıp hükmettiğimizi zannediyormuşuz diye 17 yaşındaki kızımdan bir bilgi, diğer bilgiler de 30 yaşındaki oğlumdan. İşte arasındaki bilgileri de ben size aktarıyorum.
Yapan da zaten bölgede Lenzi.
Gerçekten boyayla mimariyi çok güzel yansıtmışlar. Çok beğendim bu binayı. İnanılmaz derece beğendim. Yani yapamıyorsan benzet mantığıyla yapılmış güzel bir bina.
Bu arada burada güzel bir şey var.
Münih Güzel bir meydan yine.
İkinci Dünya Savaşı sırasında, Nazi Almanyası sırasında
Serpil'in Gezi Rehberi, rehberi 2021.
bir tane Nazi Tüm geçen
Arkada rehber anlatıyor.
Buradan geçmesi gerekiyormuş. Şunun bir arkasında bir sokak var. O yüzden şu anda orada sokağın girişi tabelasında da var. Sırf buradan selam vermemek için, Nazi selam vermemek için herkes şu arka sokağı, ara sokağı kullanmış. O yüzden ara sokakta yerde taşlar ve sarı taşlar yapmışlar. Yani o sokakta meşhur. Sırf Nazi selam vermemek için insanlar buradan geçmemek için orada o sokağı kullanıyorlarmış. Burayı kullanmıyorlarmış.
Bak sen görüyor musun?
Ama yani bunu yapanlar az kişilerdi çünkü Bavyera bayağı sağcı. Yani <laughs> bir yer.
Ha.
Nasyonel sosyalist biraz.
Bu da böyle bir bilgi.